Hakan Çatalkaya size dönmek istiyorum. E, şimdi binaların yapısı, durumu oldukça önemli. Şimdi bu noktada özellikle Türkiye'nin girdiği bir kentsel dönüşüm süreci var. Ama şöyle biraz baktığımızda e, bazen bazı yerlerdeki kentsel dönüşümlerde özellikle bina sakinlerinin anlaşmazlık yaşadığını görüyoruz. E, bu noktada e, orta yol nasıl bulunur ya da nasıl bulunuyor? Bununla ilgili bir girişim var mı?
Bununla ilgili sürekli kanunda yenilemeler yapılıyor. Yani şunu diyebilirim ki en fazla değişiklik yapılan kanunlardan bir tanesi bizim kentsel dönüşüm kanunu. Ben biraz alandan biraz bilgiler vermek istiyorum. Evet. Biliyorsunuz bu kentsel dönüşüm kanunu iki bin on iki yılında yürürlüğe girdi Van depreminden sonra. Buradaki amaç şu, yani insanlar hızlı bir şekilde binaları, kötü binalarını, depreme dayanıklı olmayan binalarını hızlı bir şekilde yenilesinler ve depreme hazırlasınlar. Ve iki bin on ikiden iki bin on beşe kadar inanılmaz bir başvuru oldu. Biz İstanbul Kentsel Dönüşüm Derneği olarak, ben başkanıyım. Bu dönüşen binaları en çok nerede gördük? Kadıköy'de gördük. Diğer merkezi yerlerde gördük. Ve ortak özelliklerine baktığımız zaman şunu tespit ettik biz. Bu kentsel dönüşümü isteyen, giren binaların hepsi kat malikleri aslında devletten kira yardımlarını aldılar. Ceplerinden hiç para harcamadan bir, bir, bir ya da bir buçuk sene sonra depreme güvenli yeni yapılmış binalarına geçtiler. Yani o binalar kat karşılığına uygundu. Yani mevcutta on daire vardı. Fazladan diyelim ki on dört daire çıkıyordu. Fazladan dört beş daire çıkıyordu ve müteahhit de bunu o fazladan daireleri alarak orayı dönüştürebiliyordu. Bu gayet güzel hak sahipleri için. Ama son iki üç yıla bakıyoruz, hiçbir şey yok, faaliyet yok, başvuru yok. Ve bu başvuru olmamasının nedeni de geriye kalanlar, çünkü imar problemi var. Şimdi örnek vereyim. Şu anda mesela bina beş kat. İnsanlar binaların kötü olduğunu biliyor, deprem riskli olduğunu biliyor. Ama belediyenin vermiş olduğu imara göre yapacaklar yeni binayı. Bakıyorlar o beş katlı bina üç kat. Bakın bu kötüsü. Biraz iyisi şu anda on daire, yine on daire yapabiliyorlar. Ama bir binayı yıkıp yeniden yapmanın bir maliyeti var. Yani şu andaki ekonomik koşullarda bunu nasıl yapacaklar? Diğer bir de kanunun getirmiş olduğu bazı karar alma oranları var. Yani bunlardan da bahsedeyim. Mesela kentsel dönüşüme bir binayı çok rahat sokarsınız. Yani ilk konuşmamın başında da söylediğim gibi o kriterlerden herhangi birisi varsa binada, o bina çok rahat kentsel dönüşüme girer. Yani halk ağzıyla çürük ilan etmek binayı. Evet yaparsınız ama tapunuza bina risklidir şerhi düşülür. Ama binayı yapmak için, müteahhit seçimi için, devletin verdiği teşvikleri kullanmak için binada üçte iki yani yüzde altmış yedi oranında çoğunluk sağlamanız lazım. Ve bu şekilde tapusuna risklidir şerhi koyulmuş.
Belediye bak yıkacağım ha diye yazı yazmış. Ha, vatan hak sahipleri de bunu çok iyi bilmelerine rağmen bina aynı şekilde duruyor. Dönüşemiyor. Yani bunun en büyük nedenleri imar problemleri ve ekonomik durumlar. Çünkü insanlar şunu biliyor. Diyor ki ya Fikirtepe'de imarı arttırdılar. Biliyorsunuz orada çok yüksek katlı binalar yaptı. İşte bir hak sahibi iki üç dairenin sahibi oldu. Ya ben şimdi niye cebimden para vereyim yapayım ki? Şimdi onu düşünüyor. E bir de öteki taraftan bazen binalarda biri diyor ki ben yeni tadilat yaptım evimi. Ben bunu evet diyemem ama binası çürük. Evet. Maalesef böyle yani <laughs> hanımefendi zaten daha iyi bilir konuları. Bir de işin psikolojisi var. Oradan ayrılmak istemeyen insanlar var. Çok bağlılar binalarına ve hiçbir şekilde dokunulmasını da istemeyen insanlar var. Yani burada da yapabilecek fazla da bir şey yok. Yani sonuçta en son baktığımız zaman Çevre Şehircilik Bakanlığı gayet güzel kentsel dönüşüm kanunu ortaya koymuş. Diyor ki vatandaşa sen yeter ki dönüştürmek iste, ben sana kira yardımı yapacağım. Daire başı yüz yirmi beş bin lira, o geçen senenin rakamı, faizini de düşürüyorum çok uygun koşu on yıl vadeyle ben sana kredi de vereceğim, yeter ki bu binalarını dönüştür. Ama insanlar borçlanmak istemiyor. Aslında benim burada gördüğüm, yani hep aklımıza şu geliyor. Kentsel dönüşümde hep binaları yıkacağız biz. Ondan sonra yeniden yapacağız. Aslında çoğu bina bu şekilde kötü değil. Yani biz çok az maliyetlerle bu binaları depreme güvenli hale getirebiliriz. Hatta biraz da yenileyebiliriz. Tesisatını, asansörünü, dış cephesini, malzemelerini de yenileyebiliriz ve bakanlığın bu konuda vermiş olduğu kredi de var aslında. Ya bu fazla bilinmiyor. Herkes kentsel dönüşüm deyince bina yıkılacak, yapılacak sanıyor. Şimdi ben bazı rakamlar vereyim. Yani Türkiye'de yirmi bir milyon adet konut var. Yani iş yeri konut sayısı bu kadar. Bağımsız bölüm. Teknik ismi bu. Şimdi bunun zaten yarısı kaçak. Hani az önce bahsettim ya ilk bölümde.
Evet.
İşte arsa tapulu falan projesine aykırı. Bakın yarı, yarısı, hatta yarısından fazlası. İmar barışı da zaten o yüzden çıktı. E peki e binaların durumları da kötü. O binaların da kötü. Ama biz baktığımız zaman Türkiye'de altı milyon tane, yani konut ve iş yerinden bahsediyorum, bağımsız bölüm, riskli bina var. Ama bunun hepsi yıkılmayacak. Yani biz inşaat mühendisleri olarak ilk bölümde anlattım ya hani deprem testleri nasıl yapılır? O analizin sonunda biz şunu görüyoruz ve vatandaşa da o bilgiyi veriyoruz zaten. Diyoruz ki senin binan bu İstanbul'da yedi yedi buçuk şiddetinde bir deprem yaşadığında senin binada hasar olacak ama az hasar olacak. Yani yönetmeliğe aykırılıkların var, zayıflıkların var ama az hasar görecek. Ya da orta hasar görecek ya da ağır hasar görecek. Senin binan yıkılacak dahi diyebiliyoruz. Bakın o çalışmayı yaptırırsanız.
Detaylı bir çalışma yaptırırsanız. E zaten eğer bina göçmeyecekse, ağır hasar görmeyecekse o zaman binanızı güçlendirebilirsiniz. Yani bunun yolu da açık. Bununla da ilgili devletin vermiş olduğu teşviği de söyleyeyim ben. Daire başı elli bin lira gibi bir rakam güçlendirme için veriyor.
Güçlendirme teşviği, binamızın e, ne kadar güçlü olduğunu e, o yapılan testlerden bahsettiniz.
Yani hı hı hı.
Ve şunu soracağım size, e, bunun bir maliyeti var muhakkak ve bununla beraber e, nereye başvurmak gerekiyor?
Hı hı. Önce maliyetinden bahsedeyim. Yani bu söylediğim çerçevede detaylı bir rapor öncelikle bilgi amaçlı alınabilir. Herkes şey sanıyor, ben bu raporu yaptırırsam ve kötü çıkarsa sonucu devlet hemen benim binamı yakar, şey, yıkar, özür dilerim. Ya böyle bir durum yok. Bilgi amaçlı raporun ismi deprem dayanıklılık raporudur. Kentsel dönüşüm resmi amaçlı olan raporun ismi ise riskli yapı tespit raporudur. Zaten ismi de resmi. Ötekisi deprem dayanıklılık raporu. Çok rahat bir şekilde bilgi amaçlı deprem dayanıklılık raporu için bu konuda uzman inşaat mühendislerine başvurup bununla ilgili yardım alabilirler. Bu çalışma yarım gün sürüyor binada. Bir hafta içinde de sonuçlanıyor. Minimum üç bin beş yüz dört bin liradan başlıyor. Yani bunu on daireli bina gibi düşünebilirsiniz. Yani daire başı üç yüz lira gibi bir şey bu. Yani şu anda Türkiye koşullarında bunu verip de bu bilgiyi <laughs> alamayacak kişiyi ben tanımıyorum. Yani onun dışında da bu konuyla da ilgili bizim yetkililere de başvurduğunuz zaman onlara da şey yardımcı olabilirler. Ama dediğim gibi en çok insanlar şundan korkuyor. Aslında binasının durumunu yaklaşık biliyor ama öğrenmek istiyor. Ama ben bunu gidip bir inşaat mühendisinden yaptırırsam, o benim karotlarım alınırsa, ölçümler yapılırsa, bu da duyulursa belediye ya da ilgili yetkili kurumlar ben sıkıntı çekerim şeklinde bir algı var. Bu yanlış. Çok rahat olsunlar. Deprem dayanık alacakları raporların ama ismi deprem dayanıklılık raporudur. Bununla ilgili başvuruda bulunsunlar ve çok cüzi bir şey ve çok kısa zamanda bunu alıyorsunuz. Ve onun üzerinden de zaten biz gelen kişilere, mesela kentsel dönüşüm için bile gelen kişilere ya da bu konuda talepte bulunanlara diyoruz ki bakın bu resmi bir yol. Evet, bu da buradan da gidebilirsiniz. Ama ilk önce binanızın durumunu bir öğrenin. Deprem dayanıklılık raporunuzu bir alın. Bunu kendi içinizde bir tartışın bina kötüyse. Çünkü ötekinde direkt size binanız kötü yıkacağız diye bir resmi yazı geliyor belediye üzerinden. Anlatabiliyor muyum? Evet. İlk önce kendi içinizde nasıl yapacaksınız? Fazla katınız var mı? Kat karşılığına uygun mu? Güçlendirecek misiniz? Yıkıp yapacak mısınız? Hangi iş, inşaat şirketiyle bunu yapacaksınız? Hangi aralıkta yapacaksınız? Bunları ilk önce bir karara bağlayın. Ondan sonra zaten bu raporu resmi rapora da hemen dönüştürebiliyorsunuz. Buradan aynen devam edebiliyor. Onda da bir sıkıntı yok.
Peki e, kentsel dönüşüm üzerinden şunu da sormak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi e, Belediyelerin, belediye başkanlarının bu konuda yeterli bilgisi var mı?
Şöyle iki bin on ikiden beri zaten bu uygulanıyor. İstanbul'da ve İzmir'de çok yoğun bir şekilde uygulanıyor. Bütün belediye, imar müdürlükleri bu konuda hakimler. Herhangi bir sıkıntı yok.
Yani belediyelerin çalışmaları da var.
Yok yok hiçbir, hiçbir. Ben biraz süreci de bahsedeyim. Mesela siz kendi binanızla ilgili geldiniz. Dediniz ki ben resmi rapor istiyorum. Bilgi amaçlı değil, direkt bakayım duruma. Çürükse de kentsel dönüşüme girsin. Biz o işlemlere bir ay içinde zaten konu bitiyor. Size direkt belediyeden yazı geliyor. Deniliyor ki siz böyle bir başvuruda bulundunuz. Binanız deprem riskli çıktı. Bak tapuya da şerhe düştüm. Artık tapuda da herhangi biri gittiği zaman onu görebiliyor. Ve diğer oradaki bütün binadaki hak sahiplerine de bilgi veriyor. Çünkü bir kişi yaptırabiliyor, diğerlerinin de bilgisi olsun diye. Ama diyor altmış gün içinde karar al. De ki bana ben bu binayı yıkacağım, yapacağım. Devletin teşviklerini istiyorum. Ya da ben bu binayı güçlendireceğim. Yani oradaki deprem riskini ortadan kaldırmak. Bu yazıyı yazdı. Biraz bekliyor. altmış gün sonra aynı yazıdan bir tane daha yazıyor. Hatta gelip binanın kapısına yapıştırıyor. Çünkü tebligat olsun diye, resmi tebligat ulaşmayanları da düşünerek. Ama ondan sonra bir şey yapamıyor. Çünkü belediyeler siyasi bir oluşum. Oyalacağı insanın binasını yıkabileceğini ben düşünmüyorum. Kanunda aslında yazıyor, belediye bunu yıktırır. Yıktırır, riski ortadan kaldırır, parasını da vatandaştan alır diyor. Ama yani bunu yapabilecek ben belediye daha görmedim. Bakın yedi yıldır sürekli biz sahadayız, görüyoruz. Yani öyle bir şey şahit daha olmadık. Bundan dolayı vatandaşla karşı karşıya gelmek yerine belediye diyor ki vatandaşa bak binan riskli, son kez seni uyarıyorum. Yazıyı da sana tebliğ ediyorum. Bak kapına da asıyorum. Bununla ilgili artık sorumlu sensin. Artık diyemezsin ki ben bilmiyordum. Konu bu. Şimdi bununla ilgili tabii bizim yaptığımız çalışmalar olumsuzlukların dışında bir de çözüm önerisinde bulunmamız lazım. Yani birkaç yıldır biz bunu dillendiriyoruz.
Evet.
Çözüm önerimiz de şu. Şimdi biliyorsunuz geçen sene belki siz kendi binalarınız için de enerji kimlik belgesi diye bir şey vardı. Zorunlu. Yani bu şuydu. Binada kullanılan malzemeler, dış yalıtım, ısı, ısıyla alakalı. Binanın ısı yalıtımı ne kadar azsa biz o kadar az dışarıya bağımlı olacağız. Ondan sonra ve binanın da enerji verimliliği ile ilgili belge alma zorunluluğu getirildi. Bu şu anda Türkiye'de bütün binalarda var. Zorunluydu. E şimdi tamam bu önemli bir şey. Binaların ısı yalıtımı önemli. Kullanılan malzemeler de önemli. E peki binaların deprem kimlik belgesi niye yok?
Yani bunu yaptık, bütün binaların artık bir belgesi var. E peki niye deprem kimlik belgesi yok? Yani şöyle anlatayım. Şimdi benim bir gayrimenkulüm var. Bina kötü, ben biliyorum. Orada oturmuyorum. Ama kiraya verebiliyorum, satabiliyorum. Hiçbir mağduriyetim yok benim. Yani hak sahibi olarak hiçbir mağduriyetim yok.
Ama başkası mağdur olabiliyor mesela.
Siz de diyelim ki orayı kiralıyorsunuz. Şimdi deprem kimlik belgesi zorunluluğu olsa, hanımefendi de bunu E-Devlet'ten çok rahat görebilse ya da satışta tapu bunu gösterse, o zaman deprem riskli binadan gayrimenkul kiralayıp alır mısınız?
Tabii ki de alınmaz yani.
Almazsınız. Bizim önerimiz bu. Yani yirmi bir milyon bağımsız bölüm var Türkiye'de. Yaklaşık da dört milyon üzerinde de bina var. Bu binaların hepsine nasıl enerji kimlik belgesi varsa deprem kimlik belgesi olsun. Ve insanlar bir binayı kiralarken ya da satın alırken baksın bu, ha, bu yönetmeliğe uygun, bu, bu az hasar görecek. Ya da, ya da tele, şey buzdolaplarda yazar ya A plus, B C falan diye, enerji kimlik belgesi de öyle. Ona göre insanlar gitsinler. Ve o gayrimenkulle ilgili satın mı alacaklar, kiralayacaklar mı, ne yapacaklarsa bunu bu, bu kadar basit.
Evet.
Ve bunu ilk önce çok bina olduğu için ilk önce hani hep görüyoruz ya deprem haritası. Böyle kırmızı Kuzey Anadolu fay hattı var.
Hı hı.
Oradaki şehirler belli. Burada zorunlu tutacaksınız. Diyeceksiniz ki size üç yıl veriyorum. Diğerlerinde çünkü deprem riski yok. Size üç yıl veriyorum. üç yıl içinde bu deprem kimlik belgesini aldınız aldınız. Almadınız kusura bakmayın. Ne yapabilir? DASK'ını yenilemesini önler, alım satımını önler, kiraya verdirmez. Ben şimdi hak sahibi olarak kiraya veremiyorsam bundan dolayı o zaman ne yapacağım? Oturacağım diğer hak sahipleriyle.
Yaptıracak.
Diyeceğim ki bunu güçlendirelim. Az önce yine söyledim. Yani binaların tamamının, yani deprem riskli demek bütün binalar yıkılacak demek değil. yüzde onu kadarını biz yıkılacağını varsayıyoruz. Geri, gerisi çeşitli oranlarda e, hasar görecek, güçlendirilebilir. Bunun maliyetini de söyleyeyim ben. Şu anda Türkiye koşullarında yüz metrekare bir daireyi, hani kat karşılığına uygun değil ya, yıkacağız, yeniden yapacağız. O yüz metrekare dairenin şu anda yıkıp yapma maliyeti yaklaşık iki yüz bin liradır ortalama. Güçlendirme ise hani durumuna göre on bin lirayla otuz bin liradır. Bu kadar. Yani çok kötü değilse bina, o da yüzde onluk kısım, geri kalan bu.
Yani sadece tamamen yıkılması beklenen binalar dönüşüme girmesi gerekiyor.
Aslında kesinlikle.
Geri kalan da güçlendirmeyle bu iş halledilebilir.
Evet.
Aslında çok da uzun süre soluklu da bir iş gibi
Değil.
Değil.
durmuyor.
Şimdi e, ben İstanbul'un, tabii hemen İstanbul'un ben rakamını söyleyeyim.
Hemen bir iki cümleyle toparlayalım.
Bakın İstanbul'da altı yüz bin bina var. Bunun dört yüz bini riskli. Yani hepsi yıkılacak demiyorum. otuz bini yıkılacak. Gerisi de işte azdan ağıra kadar hasar görecek.
Biz eğer bu deprem kimlik belgesini getirirsek, şeffaflaştırırsak hızlı bir şekilde binaların çoğunun güçlendirileceğini, çok riskli olanların da ortaya çıkacağını ve onların da yenileneceğini göreceğiz. Aksi halde hak sahiplerine bırakırsak o mağdur olmadığı müddetçe hiçbir şey yapmayacak.